İncir, biz uzun zamandır çılgın çılgın sevgi gösterisi yapmıyormuşuk. Öyle diyorlar. Nasıl kedi seviliyormuş? Nasıl kedi seviliyormuş? Bir gösterelim mi bunlara? Gösterelim mi bunlara? Nasıl, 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 nasıl seviliyormuş? He? Kim kedisini böyle seviyormuş? Seviyormuş mu böyle kedisini? Kedisi de böyle sevilmekten hoşlanıyor muymuş? Sahibi böyle seviyor muymuş? He? Kedi de böyle hoşlanıyor muymuş? Biz böyle hoşlanıyoruz. Biz böyle seviliyoruz. Ağzımızı burnumuzu da yiyoruz. Kendimizi de böyle hırpalıyoruz. Biz böyle hoşlanıyoruz. Allah'ım.